Gaddar'da müthiş bir bölümü daha geride bıraktık. Aydan ve Dağhan'ın araları biraz daha yumuşasa da kavuşmaları biraz daha zaman alacak. Evren'in Aydan'a Dağhan'ın tüm yönlerini anlatması teklifini Aydan tabii ki de reddedecek. Ancak bazı ters olaylarla Aydan Dağhan'a kızıp bunu kabul edebilir. Babasının tefecilere bulaştığını öğrenen Dağhan, babasının borcu olan beş yüz bin lirayı bir şekilde bulup babasının borcunu sıfırlamaya çalışacak. Daha detaylı yeni bölüm değerlendirmesi gelecek dostlar. Kaçırmamak için abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.